Allah'ım, sana yakınmış gibi görünüp senin adını kendine perde yapanlardan uzak eyle beni. Dilinde sen, kalbinde hesap olanlardan, imanı vitrin, niyeti menfaat olanlardan koru. Yanımda hayırlı görünüp içimde huzursuzluk bırakanları benden sessizce ayır. Ya Rabbi, bana seni anlatıp seni yaşamayanlardan, sana yakınmış gibi olup bana ve başkalarına zarar verenlerden uzak eyle. Allah'ım, ben kimseyi yargılamak istemiyorum. Sadece kalbimi muhafaza etmek istiyorum. Niyeti temiz olanları yaklaştır bana. Maskesiz, hesapsız, samimi olanları. Kalbimi sana emanet ediyorum Allah'ım. Beni münafıklardan, ikiyüzlülerden, sana yakınmış gibi olanlardan uzak eyle. Amin.